Merhaba herkese, iyi haftalar. EGEEN günlük grafik. Bunu 3-4 gün önce 11 Şubat'ta soran arkadaşlar oldu. Tabii bir tane böyle güzel bir mum yapınca. Şimdi arkadaşlar ben hani videoları haftada bir kere en erken çekiyorum. Haftada bir kere bile aslında erken yani pek çok senet için ama netice günlükten yapıyoruz analizi. Yani günlükten analiz daha kısa, yani saatliklerden falan girmek lazım daha kısa bir periyot için. Saatlik de çok senette şey değil. Doğru bilgi, doğru tüyo vermez size yani saatlik. Tüyo demeyelim ona da, yani en azından anlaşılabilir olmaz. Çünkü saatlik grafikler çok çabuk kırılırlar. Ben tavsiye etmiyorum yani çok sığ bizim borsamız. O kadar sığ ki yani o saatlik grafiklere indiğiniz zaman başarı oranınız trading metotlarında çok düşer. Dolayısıyla hani bunda da hemen mesela şeyde de oldu. Yani başka senetlerde de oldu. Yani tavan ya da tavana yakın kapanışlar da hemen bir şey değiştirmez yani. Genel. Yani öyle kesin tavan yaptı, ertesi gün de yapar. Yani durup dururken mi yaptı mesela? Durup dururken yapıyorsa, ya bir haber gelmiyorsa arkasından, bir şey yoksa tekrar aynısını beklemek varsa tamam, bir spekülatör vardır, bir tüccar vardır. Toplu, o ayrı bir şey olabilir. Başınıza gelir tabii ama yani onun için de hemen videosunu çekmedim 11 Şubat'ta. Bir gereği yok. Neticede yukarıda 1905, yani son yaptığım videoda 1815 takip ediyorduk. 1800 civarlarını takip ediyorduk daha doğrusu. Yukarıda 1900 civarlarında direnç olarak takip ediyorduk. Geldiği nokta iyi mi? Güzel yani. Yukarıda dirence tekrar kavuştuğunu görüyoruz ama 1900'deki satıcı aradan çıkmamış bu temasta. Tekrar orada bir miktar mal vermeye gördüğüm kadarıyla devam ediyor. Yani şey olarak, mum olarak da 8 ortalamaya bir değmişiz şöyle bugün. Hatta 20 ortalamaya bir değmişiz EGEEN'de. Şimdi negatif bir şey yok. Ama tabii yatay alanın üst bandındayız artık. Burada kırılım yani aşağı doğru 1725 altında devam ederse hareket, yani yatay bandının altına da bir temas mümkün tabii. Yani çok kısa vadeciler bilmiyorum. Belki hani 1700 civarlarını bir destek hattı olarak düşünebilirler. O yüzden. Mum formasyonu olarak bir şey var mı? Yani aslında hani bugünkü mum aslında şey, bir tarafından olumlu bir mum. Yani 20 ortalamanın orada bir alıcı geldiği için 1760 civarlarında bir alıcı gelmiş gördüğüm kadarıyla. O anlamda yani birileri de kısa vade takip etmişler. Orayı bir alım fırsatı olarak görmüşler. Veya şu da olabilir tabii. Yani 1760 burada 20 ortalama kırılmazsa takip edilir. Yani yukarı doğru gideceği yere bakarsınız. Yani şu andaki şeyler, tepkiler de negatif bir şey yok. 8 ortalamanın hala üstünde. Ama 1905, yani 1900 diyelim onu.
Geçilmedikçe bir miktar sıkışır tabii bu iş. O yüzden hani 1900'ün geçildiğini bir görmek lazım. Çok heyecanlanmamak lazım. 1900 geçirse muhtemelen artık bir 2060 teması ihtimal dahilinde olur. Yani orada bir şey vardır. 1900 bana göre, kendi şeyime, kendi görüşüme göre söylüyorum. Yanılabilirim de onu söyleyeyim ama 1900'ün üstüne bir fiyatlama geliyorsa EGEEN'de yani ben olsam 8 ortalama şimdi üstünde mesela üstünde kalabiliyorsa şu an 1829'da 8 ortalama. Üstünde kalabiliyorsa ve 1900 üstünde fiyatlar gelmeye başlıyorsa abi benim bir şey bilmeme gerek yok. Yani piyasanın bildiği bir şey vardır. Alıcı geliyordur. Gittiği yere kadar da takip edilir. Yani işte 8'i mi koyarsınız, 20'yi mi koyarsınız? Yani kısa vade hareketler genellikle 8'in üstünde oluşuyor. Hep anahtar dememin sebebi de odur yani. Genelde 8 önemli bir anahtardır. Bazen tabii 20'ye de düzeltmeler gelir. Kimi daha yatay trendler 20 üstünde de oluşur. O ayrı bir konu. Ama seçilir bir tane ortalama. Nereye gidiyorsa işte. 2060 mı kırıldı? Döneriz 2200'e bakarız. 2200 maksimum fiyatlaması. Orası da mı kırılıyor? Orası da kırılıyorsa vardır diyorum ya. Benim bilmem gerekmiyor. Teknik olarak benim bilmem gerekmiyor. Yani piyasada birileri alıyordur. Yani birileri alıyorsa alsın. Gittiği yere kadar bakılır. Takip edilir. Ne zaman kırdı? O zaman tabii bir önlemi alınır. Yani nerede trak orada bırak hikayesi. Yani bana mesela bazen soruyorlar hani bilanço gelirse şu olur mu bu olur mu hiç bilmiyorum. Yani hiç ilgilendiğim bir şey değil. Ama şunu söyleyeyim hani iyi bir bilanço gelecekse bir şirkete ya o fiyata dahildir zaten. Yani onu hesaplamıştır temel analizci arkadaşlar. Yatırım fonları şunlar bunlar. Zaten yani dahildir. O çok büyük sürpriz yapması lazım bir gelişme olması için. Yani sapma olması lazım yukarı yönlü bilançoda. Tahmin edilemeyecek kadar bir karlılık bir şey ya da çok büyük bir temettü potansiyeli. Efendime söyleyeyim. Yani onlar ayrıca bir fiyatlamaya dahil olur. Yani ben hani çoğu zaman söylüyorum iyi bilanço satılır dememin sebebi de budur. Ama bu sene gene bir işler böyle gidecektir. Daha da bir projeler, daha büyük işler vardır önünde. Diyorum ya, şimdi temel analize girerseniz bambaşka. Yani orada hep hesap kitap işi o. İşte şirketi tanıma işi. Ben mesela dün Tofaş'ta söyledim. Yani fiyatı çok iyi bir yerde kaldı. Şeyden sonra da hani bilançodan sonra da alınmaya devam etti Tofaş. Ben hani dediğim gibi içi dışı değilim ama bir sorun dedim. Yani bu sene aynı başarı gelecek mi Tofaş'tan? İşte çip krizi oldu, bilmem enerji şeyi oldu, elektrik bilmem işte falan filan. Dünyada da bir takım değişkenler var. İhracat da yapıyor adamlar. Yani bunların kümülatif hesaplamasıyla olur bu işler. Yani temel analiz olarak. O da benim işim değil yani. Ben yanıltırım zaten, anlamam da. Hep söylüyorum.
<clears throat> Ya konu da uzadı. Video da uzadı. Dediğim gibi 1900'ün üstü takip edilir. 1760 da alınabilir. 1725 de alınabilir aşağıda destek olarak. Tercihe bağlı. Bu bant özellikle 1725 bantı kırılmaya başlarsa tabii o yatay hareketin aşağısına acaba bir temas getirir mi diye bunu düşündürtür bana baktığım zaman. 58 RSI güzel bir yerde RSI. MACD'ye baktığınız zaman o da zaten al kesmiş. 9 Şubat'ta kesmiş. Ben 8 9 veya 9'unda da, gerçi 8 Şubat'ta yaptım evet videosunu. Oradan sonra hemen bir al kesmiş ve o kesişim devam ediyor. Tabii 2 günlük hareketin biraz momentumu düşürmesi de o 1900'deki satıcının sayesinde normal. Oldukça orada da yüksek hacimle satılmış çünkü yani mesela bakıyorum 15 Şubat'ta efendim mesela bugün de aylık ortalamanın üstünde bir satış hacmi var. Ne kadar karşı yani bu karşılar bu fitil aşağı uzadıkça yani diyelim yarın da bir kırmızı, bilmiyorum olur mu olmaz mı, yarın da bir kırmızı olursa o fitil aşağı uzadıkça iyidir. Yani bir destek geliyor oradan, bir alıcılar geliyor. Fitil aşağı onu gösteriyor bize. O alttaki fitil. Birileri var, topluyorlar, alıyorlar. Destek kırılmıyorsa o alıcılar yavaş yavaş da ele alıyorsa piyasayı. Şimdi geldi, düzeltti, geldi, düzeltti. Bir daha yukarı hareket, arkasından bir sıçrama haliyle teknik anlamda beklenebilir. Biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Herkese iyi akşamlar.